Selamlar arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Kümesimizin içerisinde, demir kümesimizin içerisinde değişiklik yaptık. Daha önceden bahsetmiştik. Yavrularla ve damızlıkları ayırdık. Ortaya bir bölme yaptık. Şimdi onu göstereceğim. Şöyle bir sistem yaptım. Burada içeride 70-80 santim bir alan var. Şöyle şu alan içerisinde. Yükseklik zaten 1.50 yüksekliği var. Şimdilik 4 tane folluk yaptım. O eski follukları, özür dilerim, tüneklik yaptım. Eski tünekliklerimiz aşağı yukarı 30 santim falandı. Onları ben ortadan kestim. İkiye böldüm. Bu şekilde yaptım. Aralarında böyle açtım. 4 tane şimdilik yetiyor. Bu sol tarafa da koyabilirdim aslında ama kuşlar atlarken uçarken kanatlarını vurup zedelenirler diye hasar görür düşüncesiyle bu taraflara koymadık. Bu tarafı boş bıraktık. Burada uçum alanı var. Uçum kümesini böyle ayırdık. Böyle bir tahtamız vardı. Daha önceden bahsetmiştim. Izgaralı. Onu kullandım. Buraya hemen teşeli bir kapı yaptım. Şöyle şuradan hava girişi var. Zaten buralardan hava alıyor. Alttan hava girişini daha sonradan açarız. Şimdi havalar soğuk diye orayı kapatmıştım. Bu aşağıda böyle bir taş var. Tam bu köşeye uydu. Bunu böyle açıyoruz. Buradan bunu böyle açıyoruz. Burada kuşlarımız. Folluklarımızı da böyle çevirdik. Bu tarafa doğru çevirdik. Meteorlu eşi burada. Beyaz kuşumuz yumurtada orta follukta. Galaksi kuşumuz şimdilik üstte bekliyor. Buralara tüneklik olmaz. Bura biraz yine aynı yarısı kadar da burada da bir alan var ama tüneklik aşağı atlarken yukarı çıkarken su içmek için. Burada sadece su var. Yem dışarıda veriyorum. Gerekirse içeri yemlik koyacağım. Kanatlarını çarparlar diye onlara böyle bir uçum alanı bıraktım. Altta ızgaraları var. Izgaraları şimdilik kartonla kapattım. Soğuk almasın diye. Çünkü yumurtaya yakın bölge olduğu için. Böyle yaptık. Güzel oldu. Böyle camı var buradan. Bunu kapatıyoruz. Taşımızı koyalım. Alttan yavrular vesaire geçmesin diye kapattık. Temizliği için de zaten bu en baştaki ızgara çıkınca alttakini de böyle bu tarafa doğru çekip kaldırıyoruz. Bunun altında aşağı yukarı bakın böyle 1 santime yakın bir boşluk bıraktım şu tahtayı bıraktım burada. Küçük parça. Bunu çıkarınca bunlar burada rahat çıkıyor. Böyle bir sistem yaptık. Güzel oldu. Tam ortadan bölmüş olduk. Ortadan biraz daha uçum kümesine daha çok alan bıraktık.
Damızlık ve diğer eke kuşları ayırdık. 2 tane daha yumurtamız var. Nasipse onların çıkmasını bekleyeceğiz. Buradaki alana da aşağı yukarı 6-8 tane 10 tane de kuş alır ama bu alana uçum kümesi için ideal 6 tanedir. 6 tane burada, 4 tane, 2 tane de oraya ekler. 6 tane zaten. Güzel oldu. Bayağı bir uğraştık. Uğraştım bayağı bir. Özellikle şu havalandırma ızgara yaparken testereyle bayağı bir zorlandım. Bu da çok sağlam bir malzeme. Esnek bir malzeme. Böyle oldu görsel olarak. Zaten şuradan ışık ve hava alıyor. İçeri de ışık veriyor buradan. Baca içeride kaldı ama buradan bacaya sirkülasyon yapabilir şuradan. Buradan da zaten ızgaralı olduğu için bir sıkıntı olmaz. Buradan alttan da ızgaralarımız var. Üstten de ızgaralarımız var. Hem içeriden tel, dışarıdan da demir ızgaralarımız var. Yavruları geçici olarak buraya almıştım. Onları bugün uçurdum. Akşamüstü tekrar uçuracaktım. Güzel uçurdum bugün. Yan tarafa alınca orada yem kovasının üstünü açık bıraktım. İçeri bir girdiğimde dördü de üst üste, en altta beyaz yavru neredeyse boğulacakmış burada. Yem kovasının içine girmiş. Diğer 3 tanesi de onun üstünde. Gelmezsem 2 dakikada geç gelsem kuş halsizleşmiş, boğuluyor altta. Altta kalmış nefessizlikten. Yem yemişler keratalar. Onları bu akşamüstü uçuramayacağım. Yarın işteyiz. Yoksa cezalandıracaktım onları. Beyaz kuşumuz zaten bayağı bir kafadan babası gibi seyreldi tüyde. Yavruluk tüylerini atıyorlar şu an. Onları şimdi çıkarıp uçum kümesine alacağım. Böylelikle birbirine karışmazlar. Hangisini çıkarmak istediğim zaman rahatlıkla çıkarabiliriz. Güzel oldu. Bunlar da çıksınlar dışarı. Onlara bir hava aldıracağım. Böyle bir sistem uyguladık arkadaşlar. Allah herkese nasip etsin. Hayalindeki kümesi, yapmak istediği kümesi Allah herkese nasip etsin inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.